Merhaba arkadaşlar, ben Barbar ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün yeni bir artık bir maskotumuz var. Adı da Karamel. Karamel. Ee, küçükken sevdiğim bir ayıcıktı artık maskot olarak. Yani böyle altı dört yaşlarına falan iki sene zaten kullanmışım. O yaşlarda kullandığım bir ayıcıktı. Şimdi maskot olarak kullanıyoruz. İlk sürprizimiz bu. Bugün Mighty Beanz'lere bakacağız. Üçüncü seri. Ee, burada seriler falan var. Aa, neyse. Ee, işte. Ee, kare e, bunlarda normalde üç, üçlü paket. Fakat dörtlü paketlerde burada bir tane çok daha bunun iki kat, yani şu kadar boyutta bir şey. Ve burada bir tane Mighty Beanz gösteriyorlar. Gö- maksat gösterirler. Adam ona göre hayvan mı, insan mı, canavar mı, yaratık mı, hayvan mı, uzaylı mı falan mı filan mı diye baksınlar. Ona göre seçimini yapsınlar. Burada kare Beanz'ler var. Bir de üçgen Mighty Beanz'ler var. Bir de büyük ve küçük Mighty Beanz'lerimiz var. Hazırsanız başlayalım. Şunu da şuraya koyalım. Ve başlayalım. İlk kutudan. Ve oradan değil, buradan yırtık varmış zaten. Yırtmıştım ben buradan daha önceden. Evet. Şimdi şura, şuradaki zarı delerek oraya ulaşacağım. Evet arkadaşlar, Mighty Beanz'lerimiz hala da içeride mahsus, mahsur. Ve biz halen onlara erişemedik. Fakat emin olun erişeceğiz. Bu küçük sevimli yaratıklara. Evet arkadaşlar. Bir tane delik açtık. Şimdi deliği büyüterek içeriye girmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Büyük zafer. Oha, direktmen açıldı. Evet arkadaşlar. Görüyoruz. Ee, Mighty Beanz'lerin de çeşitli boyutları var. Büyük, küçük, medium ve yok. Küçük, büyük, küçük, orta, med, büyük ve çok büyük var. Burada zannedersem orta var. Bir de zannedersem bir tane kare Beanz'imiz var. Açalım. Bakalım içinde neler çıkacak. Arkadaşlar bir tane Bean'imiz var. Ee, bakalım ne çıktı? Kukla. Zannedersem evet, kukla. Fakat arkadaşlar düşündüğüm gibi kare çıkmadı. Burada da kataloğumuz var. Kataloğun içinde neler var? Bir bakalım. İngilizceleri sadece var. Türlerine fakat bir göz atalım. Çürümüş Beanz. Nerede? Ha, çürümüş Beanz. Dede ve Nine Beanz. Masal Beanz. Oyuncak Beanz. Robot Beanz. Kış sporları Beanz. Dünya Beanz. Sihir Beanz. Bu arada Beanz diyorum da e, fasulyeler olacaktı. Fasulyeler öyle. Bakalım başka. Hapis Beanz, bebek hapis Beanz, bebek Beanz, Tropik Beanz ve en son olarak bakalım üçüncü ha, üçüncü serideymişiz. Tek gözlü Beanz. Bir dakika, bu kaçıncı? Bizim dörde geçmemiz lazımdı. Yani buna göre evet devam edelim. Kasaba Beanz. As, kas, asker Beanz. Ninja Beanz. Derin deniz Beanz. Ee, bir dakika. Canavar Beanz. Orman Beanz. Bu da orman Beanz. Mafya Beanz ve en e, sıradaki Olimpiyat Beanz. Fakat bu olimpiyat Beans'lerimiz şey normalitede yok ya, değilmiş. İnek Beanz var. Bunlar kareler. Kareler sınırlı sayıda üretildi ve nadir bulunur. Aynı zamanda bir tane kare Beans'imi... Aa doğru, onlar öyleydi. Bir de kral. Kral muz Beans'imiz var. Onun dışında pek bir şey yok. Bir de tuğla Beans'imiz var. Bakalım bizim puppet hangisine giriyor? Puppet Beanz yani kukla Beans'imiz. Masal Beanz yani şurada. Buradaki. Sıradakine bir bakalım. Sağdan başlayalım. Speedy Baby Beanz. Tipinden anlaşılacağı gibi zaten kusmalı, kusmak, kusmalı Beanz.
Ve son olarak Fortune Teller Beans. Yani Türkçemizde galiba yakınlaştırma, uzaklaştırma falan e, yazıları göstermiyor. Fortune Teller Beans yani falcı. Şimdi karakter, e, bu üç Beans'imizin tiplerine bakalım. Önce Pinokyo ile başlayalım. Ben Pinokyo diyorum çünkü burnu uzun. Bir de kukla olunca. Arkadaşlar burada dana kadar uzamış burnu var. Şaşırmış tabii. Burada kıyafetleri, altındakiler tahta ayakkabıları. Zaten tahta kukla Pino, kukla Pinokyo. Kabuğunun üzerinde bir tane zannedersem saksağan, arkasına çakılmış bir tane çivi ve onun üstünde de mavi boya. Şurada. Ee, aşağıda inen saçaklar, tahta ta, talaşı, üstündeki çivi ve yapımcısı ve babası Geppetto. Bir tane de testeremiz var. Kafasında da kukureta adını verdiğimiz bir tür bere var. Fakat adamlar boyamaya pek fazla becerememiş. Şimdi kusan bebek Beans'imize bakalım. Kusan bebek Beans. Bakalım nereden? Bebek Beans. Bir dakika. Heh, bebek Beans. Ha, Speedy Baby Beans. Bakın burada. Şimdi bebeğimizin tipine bir bakalım. Şekline, şemaline, nasıl bir hıyar olduğuna bakalım. Bebeğimiz basbayağı kusuyor. Kafasında bir tane saçcık. Ayağında da zaten çıplak ayak. Altında da don var. Don veya bir tür bez. Ve kusmanın İngilizce tabiri ve ses olarak hani bazen e, çizgi romanlarda vuruşlara, seslere bir kelime bulurlar. Örneğin adam adama yumruk attı, pow, küt. Burada da kusmanın İngilizce yazılımı var. Barf. Bakalım. Bir tane tencere var. Kusmuk var gene üzerinde. Üzerine kusulmuş bir tane ayıcık var. Ve bir tane daha tencere. Ve şurada bir tane, bir dakika, ayıcık. Ve burada da bir tane kıçına sabitlenmiş bir tane iğne.
Şimdi fal okuyucuya geçelim. Manyak bir kadın. Gözlerinden anlarsınız zaten. Elinde küresi, cadı gibi tırnakları. Pembe giymiş ama gene de hiçbir şey becerememiş. Zannedersem burada bir tane cezve var. E, hayır, fincan. Evet, fincan. Kıçına sabitlediği bir tane mum. E, el nasıl okunur adlı bir tane kağıt şurada. Kartlar. Biraz daha yaklaştırıp göstereyim. Kartlar şurada. Ve şurada Magic Happens. Sihirli bir şeyler adlı bir şey yazıyor da anlamıyorum. Bu da böyle kafasında da bir tane şey var. Kafasında da bir tane korsanların hani taktığı üzerine bir şey var. Hani böyle bez gibi bir şey bağlarlar. Ayağında da tuhaf ayakkabılar. Ve bu arada şimdi geçelim masalcı, daha doğrusu falcı Beans'imizin hangi alana girmesi? Robot, dünya, sihir, deniz ve nine, hapis, tek gözlü, tropik, değil, değil, değil. Bu da sihir olacaktı da sihir nerede? Ha, buldum arkadaşlar. Sihir Beans ve bizim stupid, aptal cadalozumuz burada. Evet arkadaşlar, sıradaki paketimize geçelim. Yani bu hapise, fakat önceliğimiz ucuna çekmek. Heh. Pek fazla çekemedik ama idare eder. Şimdi arkadaşlar keselim. Evet, ucundan azıcık aldık.